Haber saatinden iyi geceler. Sayın seyirciler, İran'da bu gece bir basın toplantısı düzenleyen Başbakan Erbakan şok açıklamalarda bulundu. Şimdi son dakika gelişmelerini almak üzere Tahran'da bulunan arkadaşımız İsmet Hazardağlı'ya dönüyoruz. İsmet merhaba, son gelişmeleri senden alalım.
Evet, Erbakan bugün Tahran Büyükelçiliği'nde bir basın toplantısı düzenledi. Erbakan geçmişte yetkilileri kendisine İran konusunda hep kuşkulu bilgi verdiklerini, bunları hayretle karşıladığını, buraya geldiğinde ise bu düşüncelerinde haklı olduğunu söyledi. Ancak Erbakan bu yetkililerin kim olduğunu açıklamadı. Erbakan Suriye konusunda da ilginç bir açıklama yaptı. Erbakan APO konusunda Suriye'den bilgi istediklerini, Şam'ın kendisine APO'nun sürekli yer değiştirdiğini, kimi zaman Türkiye'ye girip çıktığını bildirdiğini söyledi. Erbakan, terörün çözülmesi konusunda İran ve Suriye'nin samimiyetine tam inancım tamdır şeklinde konuştu. Erbakan'ın bu sözleri bu iki ülke için oluşan terör konusunda oluşan ön yargıların kırılmasına yönelik olduğu şeklinde yorum yapıldı burada. Öte yandan Erbakan'ın İran'ın dini lideri Ali Hamenei ile yaptığı görüşmede de ilginç bir diyalog geçti. Hamenei İsrail'le yapılan anlaşmaları gündeme getirdi. Erbakan da bu anlaşmalarla Müslüman ülkelerde olmayan yüksek teknolojiyi alacaklarını ve bu anlaşmaların zararsız olduğunu söyledi. Erbakan bu sabah İran'da ekonomik ve ticari anlaşmaları imzaladıktan sonra Pakistan'a geçecek.
Teşekkürler İsmet. Refah Yol Hükümeti Orta Doğu'daki barışı sağlamak için kolları sıvadı. Başbakan Erbakan'ın ardından Adalet Bakanı Şevket Kazan'la Milli Eğitim Bakanı Mehmet Sağlam terör konusu ağırlıklı görüşmeler için bu akşam Irak'a hareket etti. Ancak bölgedeki barış için ortaklar arasındaki çelişki iyice kesinlik kazandı. Kazan komşularla ilişkilere Amerikan gözlüğüyle bakmayacaklarını söylerken Bakan Sağlam batılı ülkelerle ilişkilerin eskisi gibi süreceğini açıkladı. Irak gezisi öncesinde havaalanında buluşan Şevket Kazan ve Mehmet Sağlam, terör konusunda Refah Yolu hükümetinde yaşanan çelişkileri bir kez daha sergilediler. Basın toplantısında ilk olarak yanında Orta Doğu haritasını da taşıyan Adalet Bakanı Şevket Kazan konuştu.
İran'dan kesilmesi yok. Bu barış gelmeden, bu huzur gelmeden bu petrolü akıtmak.
Kazan, Türkiye'nin görüştüğü ülkeleri terör odağı olarak değerlendiren Amerika'ya sert tepki gösterdi.
Şimdi biz dünya meselelerine Amerika'nın gözüyle gözlüğüyle bakmıyoruz. Biz dünya meselelerine Türkiye'nin gözüyle gözlüğüyle bakıyoruz.
Ancak Şevket Kazan'ın bu sözleri üzerine Bakan Sağlam devreye girdi ve Sağlam'ın açıklaması Refah'la Doğru Yol arasındaki çelişkiyi iyice ortaya koydu.
Şeklinde özetlenen dış politikamızın esasını teşkil ediyor. Daha önce Batı ülkeleriyle olan dış politikası Devam edecektir. Komşularımızın veya diyalog isteyen insanların elimizdeki daha evvelki faaliyetleri, ilişkiler ne ise o şartlar altında konuşma olacaktır.
Toplantı sonunda Şevket Kazan, Refah'ın İstanbul Milletvekili Mukadder Başeğmez'le uzun süre baş başa konuştu ve Refah Yol'un iki bakanı bölgedeki barış ve ekonomik gelişmeler için Irak'a hareket etti. Kıbrıs'ta bugün gerilim doruktaydı. Güney Kıbrıs Rum yönetimi Rum motosikletlilerinin eylemine izin vermedi. Bu duruma tepki gösteren Rum motosikletliler ara bölgede olay çıkarttı. Olaylarda iki Rum eylemci ölürken çok sayıda kişi yaralandı. Kıbrıs'taki son gelişmeleri arkadaşımız Ümit Zileli'den alıyoruz.
Kıbrıs'ta gerginlik ve acı gece uykusuna yattı. Rum fanatiklerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırlarına gün boyu yaptıkları saldırılar sonucu meydana gelen olaylarda ölü sayısının 2'ye çıktığı bildiriliyor. Ancak bu bilgi henüz resmen doğrulanmadı. Magosa'nın hemen yanı başındaki Derinya sınır bölgesinde meydana gelen kanlı olaylarda yaralanan 4'ü ağır 30 kişi hastanelerde tedavi altına alındı. Her iki tarafta da gergin bir bekleyiş hüküm sürüyor. Türk kesiminde alınan olağanüstü güvenlik önlemleri de yürürlükte. Kıbrıs her iki kesimde de büyük bir endişeyle yarını bekliyor. Ümit Zileli, Kanal D, Lefkoşa.
Polisle girdiği çatışmada ölen bir militan için temsili cenaze töreni düzenleyen göstericiler Sarıgazi'yi savaş alanına çevirdi. Alternatif cenaze töreninde göstericiler jandarmayla çatıştı.
Bir süre önce polise giriştiği çatışmada yaralı olarak yakalandıktan sonra ölen Ali Haydar Göçer dün toprağa verilmiş ancak mezarlıkta toplanan grupların gösterisine izin verilmemişti. Ali Haydar Göçer'in cenaze törenini gösteriye dönüştürmek isteyen yasa dışı bazı gruplar bunu başaramayınca bugün sokağa döküldü. Alternatif cenaze töreni düzenlemek isteyen militanlar Sarıgazi sokaklarında jandarma engeliyle karşılaştı. Gösteri fırsatı bulamayan militan gruplar ara sokaklara dağıldı. Gösterici gruplar bir süre ara sokaklarda da jandarmaya taş ve molotof kokteyli attı. Gösteri daha fazla büyümeden önlenirken gözaltına alınan olmadı.
Sağlık Bakanı Yıldırım Aktuna'ya silah çekerek oğlunu müsteşar yardımcısı yaptırmak istediği iddia edilen DYP Hakkari Milletvekili Mustafa Zeydan olayı Kanal D'ye anlattı. Bakana silah çekmediğini belirten Zeydan, ben silah çekersem gereğini yaparım diye konuştu.
Sıtma Daire Başkanı olan oğlu Rüstem Zeydan'ı müsteşar yardımcısı yapma fikrinin Sağlık Bakanı'ndan geldiğini söyleyen DYP Hakkari Milletvekili Mustafa Zeydan, bakanlığa silahla gidişinin iddia edildiği gibi özel bir nedeninin olmadığını söyledi.
Efendim şimdi ben her zaman silahlı geziyorum. Hakkari'de PKK ile mücadele eden bir ailenin çocuğuyum. Benim aşiretim de şu anda PKK ile mücadele etmektedir.
Bakan Aktuna'yla tartıştıklarını doğrulayan Doğru Yol Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Zeydan, tartışma sırasında silah çekmediğini özellikle vurguluyor.
Yok efendim, hayır, öyle bir silaha davranma kesinlikle söz konusu değildir. Sayın Bakan da bunu reddetmemişse, kendisini orada kendisine bir yiğitlik gibi bir şey taslamışsa onun bileceği bir iştir. Silah çekmek öyle kolay değil. Çektiğin zaman bir yerine getirmek lazım bir şey.
Mustafa Zeydan bu olaydan dolayı partisine olan sevgisinin azaldığını ancak istifa etmeyeceğini de sözlerine ekliyor.
İstifa etmesek dahi, ki öyle bir şey düşünmüyorum ama hani partiye olan bağlılığım, sevgim, saygım bir kere körlenmiş olur. Dilerim ki Sayın Genel Başkan bu tür şeylere meydan vermeyecektir inşallah.
Zeydan'ın iddialarını yanıtlaması için aradığımız Sağlık Bakanı Yıldırım Aktuna ise her zamankinin aksine konuşmaktan kaçındı. Televizyon ekranlarında görüş açıklamak için her fırsatı değerlendiren Aktuna bu olay hakkında olumlu ya da olumsuz hiçbir demeç vermeyeceğini söyledi.
Memleketi Urfa'yı ziyaret ederken yeğeni cinayetle suçlanan İbrahim Tatlıses çevresindeki güvenlik çemberini güçlendirdi. Sokakta çok sayıda korumayla dolaşan İbo konserlerine de çelik yelekle çıkıyor.
İbrahim Tatlıses'in yeğeni Urfa'da halıcı Ahmet Toptan'ı öldürünce sanatçının tüm hayatı değişti. Cinayeti azmettirmek iddiasıyla yargılanacak olan İbrahim Tatlıses en çok da olayın kan davasına dönüşmesinden korkuyor.
Kan davası, kan davası yoktur böyle bir şey.
Ancak İbo bir yandan barış çağrıları yaparken diğer yandan da tedbiri elden bırakmıyor. Tatlıses Gülhane Parkı'na dün gece verdiği konsere korumalarının yanı sıra bir de çelik yelek giyerek çıktı. Anlaşılan Tatlıses olası bir saldırıdan çekiniyor.
Bazıları zar zor tökezleye tökezleye geldi. Bazıları ışıl ışıldı. Yaşını başına almış klasik arabalar bugün İstanbul Polonezköy'de buluştu.
Gülümseyen bir kız çocuğu bizi davet ediyor kendinden 40 yaş büyük arabaya. Koltukta sahibinin sesi bekliyor yaşayan hatıraları çağırmak için. Çağrıya kulak veriyorlar. Klasik Otomobil Kulübü'nün onlar için Polonezköy'de hazırladığı meydana geliyorlar.
İçlerinde biri vardı ki meydana girer girmez tüm gözler ona çevrildi. 1928 model bir Ford.
Yaşlı insanların hayretleri vallahi billahi içler acısı. Son sözleri rahmetlinin de vardı ve iki damla gözyaşı.
Kimi eski dostunun motorunu gururla arkadaşına gösterirken genç gözler bu bilinmedik dünyayı anlamaya çalışıyordu. Onlar artık geçmişi bugüne taşıyorlar.
Eurovision şarkı yarışmaları artık tarihe karışıyor. Şimdi Türkovizyon var. Türkovizyon müzik yarışmasına Türkçe konuşan 18 devlet ve topluluk katıldı. Ancak biz bize yaptığımız bu yarışta da Türkiye yine dereceye giremedi.
Aman petrol, canım petrol, artık sana.
Turkey's entry is called Opera.
Opera, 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 opera.
Eurovision şarkı yarışmaları yıllar yılı ulusal bir sınavımız oldu. Avrupa kentlerinde temsilcilerimizi siyah beyaz ekranlardan nefeslerimizi tutarak izler, sonuçlar açıklandığındaysa hüsrana uğradık. Ve sonunda kendi Eurovision'umuzu kendimiz örgütlemeye karar verdik. Kazakistan'dan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Gagavuzlardan Boşnaklara kadar aynı dili konuştuğumuz 18 ülke ve topluluk dün gece Türkovizyon çatısı altında yarıştı. Biz bize yaptığımız bu yarışmada birinciliği Başkızistan aldı. Ülkemizi temsil eden Tarkan Tüzmen ise dereceye giremedi. Anlaşılan Eurovision'un burukluğunu şimdilik üzerimizden atamadık ama Hoşgörü Hareketi Derneği'nin organizasyonuyla kardeşlik, kültür ve birlik mesajları verebildik.
Haber saatinden bu gecelik de bu kadar. Yayında emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına iyi geceler diliyorum. Hoşçakalın.